Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Arduino'da LED parlaklığı kontrol devresinin nasıl kurulacağını anlatacağım. Gerekli malzemeler: Arduino Uno, breadboard, 10K potansiyometre, 220 ohm direnç, 1 adet LED ve bağlantıları gerçekleştirmek için erkek erkek jumper kablo var. İlk olarak potansiyometreyi alıp breadboard üzerindeki herhangi bir noktaya yerleştiriyoruz. Potansiyometrenin bildiğiniz üzere 3 tane bacağı vardır. Bunlardan biri artı uç, diğeri eksi uç, ortadaki bacak ise analog veri alabileceğimiz pindir. İlk olarak elimize bir adet erkek erkek jumper kablo alıp bir ucunu potansiyometrenin sol bacağına, diğer ucunu ise Arduino'nun 5 volt pinine bağlıyoruz. Daha sonra potansiyometrenin diğer ucunu ise Arduino'nun GND yani eksi ucuna bağlıyoruz. Kalan tek ucu da yani ortadaki ucu Arduino'nun analog pinlerinden birine bağlamamız gerekecek. Bunu da A0 pinine bağlıyoruz. Potansiyometrenin artı ve eksi uçları sizin belirleyeceğiniz gibi olacaktır. Eğer artı ucu sol tarafa koyduğunuzda sağ tarafa doğru döndürdüğünüzde potansiyometreyi içindeki değer azalacak. Aksini yaptığınızda ise değer artacaktır. Daha önceki uygulamalarımızda Blink devresini gerçekleştirmiştik. Devrenin geri kalan kısmı ise Blink ile aynı olacaktır. Ancak tek fark şu, dijital pinlerden yanlarında PWM işareti olan pinlerden birini seçmemiz gerekecek. Bunun nedeni ise Arduino'da dijital pinlerden sadece 5 volt veya 0 volt alabiliyoruz. Yanında PWM işareti olan pinlerden ise bunlar 3, 5, 6, 9, 10, 11, 0 ila 5 volt arasında değer alabiliyoruz. Bu da bizim LED parlaklığımızın kontrolünün gerçekleşmesini sağlayacak. Bir kablo alıp 9. pine, diğer ucunu ise breadboard üzerindeki herhangi bir noktaya bağlıyoruz. Daha sonra onun bittiği noktadan aynı hizaya direnci alıp yerleştiriyoruz. Direncin bittiği nokta ile LED'in anot yani artı ucunun eşleşmesi gerekiyor. Bunu da bu şekilde bağlıyoruz. Son olarak da LED'in katot yani eksi ucunu da Arduino üzerindeki GND'ye göndereceğiz. Devremiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Daha önce buraya kopyaladığımız sitemizde bulunan kodlar simülasyonu başlatmamıza yardımcı olacak. Görüldüğü gibi LED'in parlaklığı maksimumda. Potansiyometre döndürüldükçe LED'in parlaklığında azalma gözleniyor. En sona getirdiğimizde ise LED'den hiçbir şekilde ışık gelmeyecek.
Uygulamanın fiziksel halini incelediğimizde potansiyometre döndürüldükçe LED'in parlaklığının artıp azaldığını gözlemleyebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.